Aa, aa, neredeyim ben ya? Yoksa öldüm mü? Ama en son ben saçımı kurutuyordum. Ben de duşta kurutuyordum yani suyun altında böyle kurutuyordum. Sonra bir baktım buradayım. Bu bulutlar da ne ya? <gasps> Olamaz, ölmüşüm ve burası cennet. Cennetten çiçek toplamaya gidiyorum. Gidemiyor muyum?
Gidemiyorsun.
Ee, siz ne, ne meleğisiniz?
Ben melek değilim.
Nesin? Düdük.
Düdük mü? Sen birazdan düdüğü görürsün orada.
Ee, şey ben ufaktan gideyim mi?
Nereye gidiyorsun?
Cennete çiçekler çok güzelmiş orada.
<laughs> Senin gideceğin yer diğer taraf.
Cennete gideceğim.
Yanacaksın.
Hayır.
Öleceksin.
Hayır.
Gebereceksin.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ve Kübra Nisa ile birlikte yargı dağıtma oyunu oynuyoruz. Yani cennet ve cehennem oyunu. Hoş geldin Kübra.
Hoş buldum. Az önce öldüm galiba ama cehenneme gidiyordum arkadaşlar.
Ha.
Neyse ki geçti. Allah'ım inşallah cehenneme gitmem. Amin. Amin.
Kübra'cığım hakkımı helal ediyorum sana.
Teşekkür ederim. Ben de sana helal ediyorum arkadaşlar, size de.
Biz ikimiz de öldük değil mi şimdi?
Hayır, ölmedik.
<laughs> Arkadaşlar bugün oynayacağımız oyunda belli başlı ünlüler çıkacak ve biz de onları yargılayacağız. Yani yargılamaktan kastımız bize belli başlı bulmacalar söyleyecekler. İşte diyecekler ki mesela Han Kanal çok güzel videolar çekiyor diyecekler.
Hemen cennete.
Hemen cennete, ondan dolayı.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar lütfen videomuza on K, en az on K like atmayı unutmayın. Kübra, hayatında yargılamak istediğin biri olsaydı kim olurdu?
Efendim. Matematik öğretmenim. <laughs> bu, bu videoyu izlerse sınıfı geçemeyeceğim.
Matematik öğretmeni mi?
<laughs>
Aa, çok kötü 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 biri mi?
Evet.
Çok mu kötü biri?
Çok çok gıcık anlatıyor, anlamıyorum.
O zaman geçmiş olsun Kübra'cığım, çünkü sınıfta kaldım büyük ihtimalle. Ve artık yavaştan oyunumuz başlasın.
Başlasın.
Evet, kaydımızı aç, daha telefonda yeni açılıyor.
Woohoo!
He, açıldı. Kübra'cığım gördüğün gibi bu bu bana benziyor mu ya?
Evet, bakayım ben de böyle. Aa, bu çok benziyor. Bu biraz daha sarımsı.
Bu bu PewDiePie.
Biraz, biraz sarımsı arkadaşlar. Aa, harbiden PewDiePie arkadaşlar. Dünyaca ünlü bir YouTuber.
Evet bakalım.
yüz on bir milyon abonesi var.
Maşallah. Darısı başımıza. Evet arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde bakalım PewDiePie neler yapmış.
Oha, dişlere bak.
<laughs> İronik yorumlar yapmayı sever.
<laughs> Hmm, Han kanalın videosunu beğenmedim.
Olabilir.
Yalan yalan bu.
Olabilir.
<laughs>
Bağımsız oyun geliştiricilerinin büyük destekçilerindendir. Vay, yani
Kübra Nisa çok güzel YouTuber. <laughs>
bir dakika, öyle bir şey değil ya. Adamın parası yok, örnek veriyorum, ama oyun çıkartmış, ona da destek veriyor.
Ha.
Bak ne kadar güzel biri.
Güzel.
Hayallerini gerçekleştirmek için hot dog sattı. Olabilir. Bence olabilir yani.
Ya bu normal bir şey.
Normal bir şey. P D'cim seni cennete alıyoruz canım.
Oley be, cennette herkes YouTuber.
Oley, reklam çıktı. <laughs> <laughs> Evet, reklamı geçiyoruz arkadaşlar. Niye geçem? Bu ne biçim reklam ya Kübra?
Allah cezanı.
Ha, bak yan tarafta. Heh, ona bas. Bas. Heh. Evet. Diğer bölüme geçebiliriz artık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cennet Y T B R cenneti oldu. YouTuber cenneti. <laughs> Güzel oldu bence.
Evet. Kübra bak bu tam senlik. Oku bakalım.
Hmm, diyor ki esmerleri cennete, sarışınları cehennem.
Bu niye?
Yok yok, esmerleri cehenneme, sarışınları cennete. Ben ben niye cehenneme?
<laughs> Tam sana gönderme olmuş. Evet, Pamuk Prensesi.
Hmm.
Bu ne lan? Abla.
Frida Kahlo.
Yok abla çıktı arkadan birden çıktı da. Abi seni gönderir.
Ya niye bunlar cehenneme gidiyor?
Bu sarışın mı bu siyahşın mı?
Sarışın maalesef. Ben de orada olsam ben de cehennemi boyamıştım arkadaşlar.
Üzgünüm. Evet, ben olsaydım ben de boylamıştım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama gerçekten cehennemliktik yani.
Of.
Evet. Kübra'cığım geldik. Ben Stella Jobs demiş. Avukatım. Hmm, bu tanıdık bir Stella Jobs kimdi lan?
Hmm.
Tanıdık geliyor sanki.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyorsun.
Bu şarkıcı birine ben.
Doğru.
Aa, ev hanımıymış.
Bak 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 bak. Eşim geçenlerde vefat etti diyor. Demek ki gerçekmiş.
Gerçek söylüyor. Bak yalan makinesi arkadaşlar böyle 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 dönüyor.
Evet. Yalan makinesi dinlemek çok önemli bir şey. Kocam öldüğü için çok üzgünüm. Onu çok sevdim. Ruh eşimdi.
Seni yalancı seni seni. Yalan söylüyor.
Tam, tam bir yalan makinesi yemin ediyorum. Evet. Tam o kadar da üzgün değilim dedi.
Kocamı sevmiyordum diyor.
Evet.
Pislik.
Evet. Gerçek değerini şimdi anlıyorum.
Yalan. Sevmiyorsa niye gerçeklerini anlasın?
Ay.
Yalancı.
Evet, ondan kurtulduğum için çok memnunum diyor. <laughs>
Bak bu doğru. Bu doğru. <laughs>
Evet arkadaşlar zaten aşağıda görüyoruz. Yani basabiliriz böyle istersek tıkır tıkır.
Aynen yalan makinesi tık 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 tık.
O at onun ölümünü beklemiş Kübra. Bir insanın ölümünü beklemek ne demek?
Katil.
Seni yargılıyorum, cehenneme git köpek. Çok mu ağır oldu ya? Ama gönderdik, yapacak bir şey yok. Elinizi korkak alıştırmamak lazım arkadaşlar bazen de, evet. Teşekkür ediyoruz. Sıradaki bölüme geçer misiniz? Aha ne çıkıyor?
Perdeler açılıyor.
Bu kim?
Bir dakika. Rihanna bu.
Nasıl bu? Aa Rihanna.
Rihanna.
Aynen Rihanna. Shine like the diamond.
Ben çok seviyorum. Ben... <laughs>
Shine bright the... Neydi lan shine like?
Shine like the diamond.
Shine, shine like the diamond. Evet. Hayır dedik. De devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar birini yak diğerini kurtar diyor. Ben bu diye...
Noel Baba. Ay pardon bir dakika, Şirin Baba.
Noel Baba mı? Yuh.
Noel Baba'ya mavi olan adam.
Lan yıllarca adam bize emek verdi, emek verdi. Şarkısı bilme var. Lay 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 lay.
Noel Baba cennet, Noel Baba cennet, cennet.
Noel Baba değil, Şirin Baba o.
Ha Şirin Baba pardon.
Evet, bu kim, o kim?
He. Bu kral bilmem kaçıncı, bu da Han kanalı.
Ne han kanal?
<laughs> Ben şaka yaptım.
Bana mı benziyor? Yuh. Evet, Pinokyo mu Pamuk Prenses mi yansın? A
Pinokyo yalancı çünkü.
Pinokyo bu arada odun olduğu için güzel yanar ya. Onu düşündüm de.
Aynen cıyır cıyır <laughs> kışın sıcak.
Cayır cayır, of ne ısıtır var ya. <laughs> Evet.
Aynen.
Kübra'cığım biri çıktı. Bu adam kimmiş birazdan öğreneceğiz.
Tabağa gevrekten önce sütü koyar. Olabilir.
Ama sütün şeyi gevreğe koyunca çirkin oluyor. Neyse.
Yani ben beğendim. Tüm kültürlere saygılıdır.
Çok güzel bir davranış.
Güzel bir şey. Çocuğunun sevdiği türden bir oyun şirketi kurar. Bak ne çocuğu için, sırf çocuğu için yani.
Ay.
Para pul önemli değil, çocuğu için ya.
Çok güzel.
Helal olsun be. Yürü lan cennete.
Cennete gel. Gel cennete.
Cennette çiçek topluyor.
<laughs>
Evet, bunu da geçtik. Hayır, teşekkür ediyoruz. Sırada bakalım neyle karşılaşacağız.
Bir polis amca var.
Evet Kübra'cığım, sıra sende.
Ben bir polisim. Yanlış bir şey yapmadım. Hı?
Hmm.
Ama sorguladığın şüpheliler farklı şey söylüyor. Suçlular hep yalan söyler. Of, doğru söylüyor.
Vay vay vay.
Ee, suçu kanıtlanmamış iş, insanlara işkence mi yaptın?
Bak bak şu şu. Oh! Bak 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 bak. Basayım mı şunu? Basayım mı?
Dur dur şuna bak şuna.
Abi bir şey olmadı işte, üsttekine basacaktık.
Aa, eski karım benden nefret ettiği için diyor.
Bak bak.
Hmm, bazı bir şeyden beş kişi gördü.
Ee,
Bunu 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 diyor.
üstteki.
Üst üst.
Ne yaptı?
İtiraf etmedi. Yeniden başla.
Ya Kübra itiraf ettiremedi ya. Bak diyeceksin ki me- meslektaşların aykırısını söylüyor diyeceksin.
Ne diyeceğim?
Bak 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 nasıl bak sinirlendi.
Tamam.
Ofisinde işkence aletleri. Evet doğru, haklı.
Vücut bakımı yaptı.
Söyle köpek. Burada para harcadık. O biraz aşırıya kaçmış olabilirim ama kanun adamıyım ben diyor. Bak bak bak. Sabıka kaydı bulunuyor diyelim.
O onu itiraf etmemişti. Bunu demişti dememiz gerek.
Oy Kübra kalp krizi geçirttireceksin, helal olsun.
Kalbi çatlıyor. Yalanları ortaya çıkıyor.
Aha. O zaman yürü.
Yürü cehenneme kötü adam.
Cehenneme pis adam.
Yalan söylemiş. İnsanlara işkence yapmış. Pislik.
Evet. Böyle insanları sevmiyoruz arkadaşlar. Gerçekten işkence yapmış insanları sevmiyoruz. Bu bence bu abi cennete gidecek.
Aha. Bir dakika, bu ne olduğu belli değil ki. Be bereli ters bakan, sinirli bakan bir arı.
Sen sen ne düşünüyorsun? Evet. Sarhoşken araba kullanır. Allah seni.
Cehennem, cehennem, cehennem. Çünkü zaten öyle olursa cehenneme gider.
Navigasyondaki kadına aşık olur.
Yok. <laughs> Bari uçan sineğe de aşık ol.
Olabilir.
Yok daha neler.
Tiyatroda alkışı başlatan kişidir. Vay güzel bir şey.
<laughs> Aynen güzel.
Helal olsun. Gönderek bence ya.
Ama alkol dedi ya.
Ama alkol demiş olabilir Kübra ama sonuçta o da bir insan. Lütfen ona saygı duymayı bil, tamam mı?
Tamam duydum.
Ne kadar duydu saygı?
Küçücük.
Sus, zaten cehenneme gidiyorsun sen.
Aa, cennete gideyim, çiçek toplayayım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Sırada kim geliyor?
Perde açılıyor.
Ve
Ünlü basketbolcu ama ben basketbolcuları tanımıyorum.
bu tanımıyor mu bunu ya?
Tanımıyorum. Kim?
Michael Jordan değil mi bu ya?
Ben Michael, Michael Jordan'ı biliyorum.
Chicago Bulls'ta oynuyordu. Michael ya öf, Allah seni bildiği gibi yapsın. Evet, burada eşleştirme yapacak galiba. E, bu, bu şu mu ya?
Yuhuu!
Sen de herhalde sensin.
Aynen.
Çok garip bir ölüşleri oldu ya. Garip garip bir şeyler yaşıyorlar.
Ruh eşlerini bulduk.
Ruh eşlerini bu kadar hızlı bulacağımı hiç düşünmemiştim Kübra'cığım.
Ben de.
Evet.
Hadi bakalım şimdi sırada bizi ne bekliyor?
Evet, yakışıklı bir abimiz var. Bakalım neymiş. Pilot kazınsa uçaktan iner. Oha!
Oha, çok ayıp.
Oha! Öküzsün, öküz.
Çok ayıp. At cehenneme pislik.
Engel yerine park eder. Yuh! Dana.
Kötü pislik.
Yuh! Sarhoşken eski sevgilisine mesaj atar.
Kötü.
Kötü bu da kötü.
Kötü. Demek ki yeni sevgilisi var ki bu da eski sevgilisi.
Demek ki içki içiyor pis serseri.
Tam bir pislik. Aşağılık.
Pis serseri seni.
Pis serseri. Gönderdik. Yürü la.
Eee yapıyor bir de arkadaşlar cehenneme giderken.
Evet. Çok güzel gö- göndermedi mi Kübra?
Evet. Hadi arkadaşlar yeni tur başlıyor. Aa, ağzı olmayan adam.
Evet.
E, nasıl sesi?
Ağzı olmayan adam. <laughs> Sesinin kötü olmasına rağmen her karaoke partisinde şarkı söyler.
Eee iğrençsin söyleme.
Ay, kötü bir şey. Ama o kadar da kötü değil. Şöyle beş puanlık bir kötü. Gemi kazasının ardından arkadaşlarını yiyerek...
La bu yam yanmış, bu yam yanmış arkadaşlar.
Ama bak bir de nasıl mutlu, nasıl mutlu.
Bir de dişlerini karıştırıyor. Ee, iğrençsin.
Hay hayat... <laughs> Hayat... <laughs> Hayatını tehlikeye atarak otel yangınından beş çocuğu kurtarmış.
Ee, bu çok güzel bir davranış ama arkadaşlar yedi yam yam.
Ama bu adam olmasaydı o beş çocuk ölecek.
Ama arkadaşlarını yedi yam yam.
Kübra gönderdin adamı, acımadın.
Beş kişiyi yemiş ama dört kişiyi de dört çocuğu mu ne kurtardı?
Tamam haklısın. Ne beş dördü kurtarmıyor mu?
Bir dakika bu amca kim?
Klozet kapağını kaldırmadan işer.
Ay ay terbiyesiz.
Bir dakika, klozet kapağı kaldırılmadan işenince ne olur?
Üstüne sıçrar.
Hayır be.
Ya.
Senden sonra kullanacak insan için pis bırakmış oluyorsun. Hastalıklı bırakmış oluyorsun.
Evet.
Arkadaşlar yapmayın.
Poposu görünüyor, ben bakmıyorum.
Yani başka ülkelerde insanlar ilk gittiği zaman tuvaletlere bakıyor. İnsanları tuvaletlerine göre değerlendiriyor. Ondan dolayı lütfen böyle bir şey yapmayın. Bu hayvan yani. Bu hayvan.
Terbiyesiz.
Evet, ondan dolayı ben, bu direkt cehenneme göndermek istiyorum.
Cehennem.
İzin var mı?
Aa iş yerinde de tuvalet kağıdı çalıyor. <laughs> Hırsız.
Ne pis adam ya.
Tuvalet kağıdı çalan hırsız.
Kötü sesine rağmen karaoke de yapıyormuş. Abi sen kusura bakma. Azıcık sana cenneti gösterir gibi yapıp cehenneme göndereceğim.
Bak cenneti görünce de böyle aa diyor, sonra eee yapıyor.
Pis herif. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son sürat devam ediyoruz. Yineden açılıyor.
Perde açılıyor.
Perde açılsın. Ve arkasından bir adam daha çıktı. Kim olduğunu bilmiyoruz.
Bu amca kim bilmiyorum.
Aa, bu adam itfaiye galiba Kübra.
Evet.
Bakalım. İnsanları kurtarmak için itfaiye oldu.
Ay.
Adamın dibisin be.
Çok iyisin sen.
Bir çocuğu kurtarırken yaralandı. Muah.
Ne kadar iyi kalpli ya.
Evet. Helal olsun. Tazminatını bir hayır kurumuna bağışladı.
Ama bu melek ya.
Vay.
Melek melek bu melek.
Bu adam bu adam ayaklı melek. <laughs> Gerçekten aynen.
Aynen. Kanatsız melek.
Kanatsız melek, ayaklı melek. Evet bakalım şimdi sırada kimle karşılaşacağız? Oo, Kübra bunlar kim? Tanıyor musun?
Yok. Şu yaşlı amca Squid Game amca.
Yok, bu Gandhi.
<laughs> Gandhi Gandhi.
Gandhi bu kim? Bu şey Godfather.
Bu Godfather.
Godfather'ı oyunculuğunu sevdiğim için cennete göndermek istiyorum. İzin var mı?
Tamam. Gönder.
Bu şey e, Beethoven mı Mozart mı? İkisinden biri. Ya Mozart ya Beethoven. Beethoven ya bu. Beethoven'sa cennete gitsin ya. Ya nasıl ya? Nasıl cehenneme gidiyor? Bu da mı cehennemlik?
Herkesi cehenneme gönder gönder gönder.
Ben kafama göre seçiyordum ya. O da kendisine göre belirlemiş. Her neyse. Tamam. En kötü olanı seç Kübra. Mafya İmparatorluğunu kurmuş üstteki abimiz yani Godfather.
Hmm.
Alttaki de roket bilimleri meraklısı. Tabii ki...
Tabii ki Godfather, mafya, pis, maganda.
Hayır!
Ne?
Kızım alttaki daha kötüydü lan.
Ha ay kötü olanı seçecektim.
La adam atom bombası yaptı, milleti tehdit ediyor ya.
Tüh.
Mafya İmparatorluğu kuran mı yoksa herkese yalan söyleyen mi daha kötü? Tabii ki Mafya İmparatorluğu.
Evet.
E bu yine kaldı.
Olabilir. Kadınların yüksek topuklu giymesini yasakladı. Bu çok saçma bir yasak ya.
Ama bu şey, bu kötü bir şey değil. Kadınların ayakları rahat olsun diye yapmış.
Bu o zaman yine imparatoru seçiyoruz. Mafya imparatoru hep birinci ya.
Evet.
Ana Godfather bak kucağında da kedisi vardı, gördün mü?
Hmm.
Evet.
Cehennemde görüşürüz.
Devam ediyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Bu arada Godfather'daki o kedi de e, arkada oynayanlardan bir tanesinin ekip, ekipten birinin kedisiymiş.
Aa.
O sırada vermişler kucağına adamın, yakıştığı için oynatmışlar filmde. Böyle bir bilgi biliyorum, doğru mu artık siz araştırırsınız. <laughs>
Aa, Kleopatra.
Evet, geldik Kleopatra'ya.
Dırırırırırırım.
Kleopatra kim?
Mısır'ın kraliçesi, prensesi, çok güzel bir kadını.
Bin Romalı mülteciyi Mısır'a kabul etmiş.
Bu aslında iyi bir şey.
İyi bir şey bence de.
Evet.
Bu mülki, mültecilerin kölesi... Oha! Önce kabul ediyor sonra kölesi yapıyor. Kötü.
Kötü.
Mülteci kölelerin kanlarından o... Iıı.
Sen ne kötü bir kadınmışsın. Ben seni böyle bilmiyordum Kleopatracığım.
Bize böyle bir bilgi gelmedi. Evet. Ölmeden önce tüm oje ve makyaj malzemeleri halka dağıt. Yani kölelerin kanıyla yapılmış şeyi halka mı dağıtmış?
Evet, evet.
Tam bir... Bu hayırsever bir olay mı ya?
Kö- kötü ya, bu kötü ya. Boş ver.
Bence de kötü. Ya kusura bakma.
Üzgünüm Kleopatracığım, maalesef.
Aslında, aslında gözümde burası yer gibi ama kusura bakma, anlatılanlar da çok kötü ya. <laughs>
Sen alışkınsın sıcağa, Mısır sıcak bir yer. <laughs> Cehennemde.
Oo, çok fenaydı. <laughs> Evet, bakalım sırada kim geliyor karşımıza.
Perde açılıyor.
Perde açılsın. Aha, kim yok geldi.
Aa! Yanaklara bak. <laughs> Çok komik.
Okuyamayın. Bu abla kim? Avukata benziyor.
Öğretmene de benziyor. Aa, avukatmış.
Evet. Evet Kübra'cığım sıra sende.
Her kararı üst mahkeme tarafından onaylanır. Vay, demek ki doğru bir iş yapıyor.
Evet.
Güzel. Tüm rüşvet tekliflerini geri çevirir. Tebrik ediyorum.
Olabilir.
Tebrik ediyorum seni.
Helal olsun ablamıza.
Kocasını aldı. Allah cezanı. Puh! İyi dediğim bir gün yaşamıyor arkadaşlar. Git cehenneme pis.
Evet.
Diş fırçalarken suyu kapatmaz arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Sakın böyle yapmayın.
Pis.
Su boşa gidiyor ve susuz kalabiliriz. Su çok önemli, çok değerli. Lütfen yapmayın. Bu yüzden bunu cehenneme.
Tabii tekrar gönder. Olmadı. Şimdi gönder.
Cehennemden çiçek toplarsın. Ateş toplarsın.
Çok güzel gönderdim bu arada Kübra'cığım.
<laughs> Aa, yaptı.
Tebrik ediyorum. Evet. Arkadaşlar bir sonraki karakterimize. Aha ben Osman diyor. <laughs> Ha, meşhur bir iş adamıymış. Hmm, yalan.
Yalan söylüyor. Hiç iş adamına benzemiyor.
Tamam, bazı yasa dışı işler yaptım diyor. Emlak işi yapıyorum.
Emlakçıymış. Emlakçılar da ev satanlar demek arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Evet, bazı tarihi eserlerim var. Onları alır satarım. Lan yalan söylüyor. Bu bence tarih kaçakçısı.
İyi de emlakçı tarihi eseri niye satsın ki?
Tam benim değiller dedi. Bak gördün mü?
Evet.
Çok dürüst biriyimdir. Asla yalan söylemem. He, daha deminden beri saydırıyorsun. Niye, kime saydırıyorsun sen?
Yalancı, yalancı.
Pis herif. Evet, buna da bastık güzelce. He, kolay yoldan para kazanmak isteyen kişilerle iş yaparım. Doğrudur. Zaten tipinden var o yani.
Doğru.
Tipinde var, kusura bakma.
Evet. Kimseye kandırmıyorum. Sadece ticaret yapıyorum. Ulan ya bizi daha demin kandırmaya çalıştın.
Yalancı yalancı.
Hadi kardeşim.
Bay bay sana.
Evet, burada hiç cennete giden olmadı değil mi? Yani hep cehenneme gönderiyoruz abi.
Evet.
O yargılarda cehenneme gidiyorlar. Evet handaşlar bakalım. Oo, Kübra bu abi kim?
Bir şey diyeceğim.
Heh. He, evet doğru söylüyorsun.
<laughs> Bir tane çok tatlı bir, çok e, iyi bir Twitch yayıncısına benziyor arkadaşlar.
Evet.
Kim olduğunu biliyorsunuz siz.
<laughs>
<laughs>
Servetini köydeki çocuklara harcamıştır. İyi ya.
Bu çok güzel bir şey.
Helal olsun. Vejere...
<laughs> Vejetaryendir.
<laughs> Vejeteryandır, çocuklarına da vejeteryan olmaları için zorlar.
Bu iyi bir şey aslında. Sağlık açısından iyi bir şey.
Ya tam iyi de değil aslında. Bilmiyorum bir...
İyi gibi gibi de değil gibi gibi de.
Tamam hadi üç puan veriyorum o zaman. Çıplak ayakla dolaştığı için ayakları hep kirlidir.
Ama belki ayakkabı alacak parası yok. Bu çok kötü bir şey değil bence.
Olabilir.
Bu iyi bir şey arkadaşlar.
Tamam bu, bunu da iki üç puan veriyorum. Abicim seni de gönderiyoruz.
Twitch'te güzel şeyler yap.
<laughs> Buradan selamla söyleyelim.
<laughs>
Evet handaşlar güzelce o zaman bugünün son kişisiyle Kübra'cığım karşılaşıyoruz. Hazır, hazır, hazır mısın?
Hazırım. Bomba gibi.
O zaman sana bırakıyorum bunu yargılamayı.
Tamam. Diyor ki sıkıldığında saç rengini değiştirir.
Evet.
Bu ben değil.
Hmm.
<laughs>
Hayır hayır.
Bu güzel bir şey arkadaşlar.
Normal bir şey evet.
Annesine olan sevgisini göstermek için koluna dövmesini yaptırdı.
Vay.
Annesi de kendine benziyor arkadaşlar.
Bu arada Neymar mı bu?
<laughs> Bilemedim. Benziyor biraz Han Kanal.
Evet Neymar galiba.
Bütün reklam tekliflerini kabul eder çünkü kamera karşısında olmayı çok sever. Vay, bu da güzelmiş.
Olabilir. Olabilir. Kötü bir şey değil.
E, bu çok iyi şeyler yapmış bu futbolcu Neymar galiba Han Kanalcığım, Neymar. Bu cehenneme değil cennete.
Neymar deyince adamın bir şeyi değil.
<laughs>
<laughs> Neymar.
Futbolda olan ilişkim arkadaşlar.
<laughs> Evet. Son kişiye de bakalım Kübra'cığım. Öyle bitirelim.
Perde açılıyor.
Evet.
Ana!
Ana! Şirin Baba.
Şirin baba.
Bakalım kim geliyor? Ta- tanımıyorum.
Aa, bu. Sen de bir rapçiye benziyorsun ama hadi bakalım.
Evet.
Ananas.
Ay, ananaslı pizza iğrenç ya.
Iı, ı, ı. Git cehenneme.
Market ürünlerini yanlış rafa koy. Bak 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 bak. Marketleri ürünleri, marketteki ürünleri bilerek yanlış raflara koyuyormuş.
Çünkü orada çalışanlara yazık değil mi arkadaşlar ya?
Bak bak bak. Ofiste çıplak çalışıyor. Pis herif.
Ya terbiyesiz ya.
O, o...
Git.
Başka insan yok mu ya? Gönder cehenneme.
Bak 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 nasıl. Ee, yapıyor. Git lan.
Mutlu oluyor değil mi?
Git.
Ya.
Yürü. Ha.
Evet Kübra'cığım. O zaman yavaştan son turumuzu mu oynayalım?
Son turumuzu oynayalım.
Tamam oynayalım.
Aynen.
Seni kırmayalım. Evet bu masum ablamızı bakalım öttürebilecek misin? Hadi bakalım.
Hmm. Diyor ki ben masumum. Her günahkar böyle söyler. Sen mi yoksa savunduğun... Aa, bu avukat olandı değil mi? Sen mi yoksa vurduğun adam mı?
Oo bak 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 bak.
Ben kimseyi vurmadım diyor. Hayvanat bahçesine tehdit mektubu gönderdin.
Ha.
Sen hayvanat hayvanat bahçesine tek şey göndermişsin mektup.
Üsttekini ver, üsttekini ver.
Paramız varmış ha zaten tam. He, bulduk bulduk.
Oo.
Tüm kanıtları yok etme. Oo, itiraf ediyor.
Oo gitti gitti gitti.
Ha, alttaki bence.
Hangisini hangisini? Alttakini vereyim aynen.
Ha, kalp, kalbi durmak üzere. Baksana, kalbi durmak üzere.
Ay, ortaya çıktı. Katil oldum.
Evet, cehenneme gönderiyor muyuz?
Gönderiyoruz tabii. Cehennem seni bekler.
Helal olsun Kübra'cığım. Bugün sizlerle birlikte cennet cehennem oyunu oynadık. Gayet güzel, eğlenceli ve bence bombastik bir oyunla karşılarınızdaydık arkadaşlar.
Bombastik bir oyun bence.
Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız videonun başında da dediğim gibi on K, on K ve üstü like bekliyoruz arkadaşlar. Handaş gücünü gösterelim. Trendde bir numaraya yerleşelim arkadaşlar.
Evet, bir de Kübra Nisa cennete gitsin diye lütfen like atın ya. Like atın da cennete gideyim, yoksa cehenneme gideceğim ben.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Kübra Nisa'ya, Pratik Oyun'a ve Han Kanal'a abone olmayı da lütfen unutmayın.
Bu ne o?
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.